Evet arkadaşlar, bir önceki videomuzda bir küçük aksaklık oldu. Bunun için özür diliyoruz. Bilgisayarımızda herhangi bir sorundan dolayı böyle bir programı kapatma olayı gerçekleşti. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Az bir kısmımız kaldı. Hepinize sabırlar diliyorum. Az kaldı, dayanın. Daha sonra size uzunca bir zaman teneffüs yapma hakkı vereceğim. Hiç merak etmeyin. Evet, devam ediyoruz. Birkaç tane daha soru çözüp konumuzu tamamlayacağız. Evet, şekilde boşaltım sistemi modelini kullanarak aşağıda verilen boşlukları doldurunuz demiş. Kanı süzen birimleri yapısında bulundurur.
1,
Evet, böbrek denen yapı nefronları yapısında bulundurur. Oluşan idrarı kısa bir süre depolar dediğine göre 3 numara ne olacak?
3,
İdrar kesesi ya da mesane olacak.
mesane.
İdrarı mesaneye iletir diyor. 2 numara neydi adı?
O 2. Üretra.
Üreter.
Ama üreter. Üreter.
Ya dedim değil mi yanlış yaparsınız diye.
<laughs> Üreter.
Üreter. İdrarı vücuttan uzaklaştırır. Bu da üretra yani 4 numaralı yapıdır dedik.
Üretra.
Peki geldik başka bir soruya. Evet, eşleştirme soruluyor. Ter
Ter deriden,
deriden, karbondioksit ve su buharı
akciğer,
akciğer, posa,
kalın bağırsak, böbrek,
evet, idrar, böbrek dedi arkadaşımız ve doğru cevabımız Bursa olarak karşımıza çıkmış.
böbrek,
Peki devam. Evet, geldik bir arkadaşlar sorumuz var. Hemen bu soruyla ilgili kısa bir bilgi verelim. İdrar tahlili sonucunda idrar numunesinde glikoza rastlanmış. Glikoz arkadaşlar rastlanıyorsa idrar tahlilinde kişi ne hastasıdır?
karbonhidrat, diyabet, şeker hastası.
Diyabet hastasıdır, şeker hastasıdır arkadaşlar. Dolayısıyla şekeri olan insanların idrar numunesinde böbrekler tam olarak çalışamadığı için bunun gözlenmesi meydana gelir. Dolayısıyla şeker hastalığı oldukça kötü bir hastalıktır, sinsi bir hastalıktır. Uzun, eğer dikkat ederseniz diyetinize uzun yıllar yaşayabilirsiniz ama dikkat etmezseniz kısa zamanda da sizi bütün organları tahrip ettiği için ne yapar? Öldürür. Nasıl oluyor? Şu şekilde oluyor. Vücutta insülin üretimi olmadığı için şekerlenme dediğimiz o kristalize bir yapıya dönüşüyor kanımız Kan vücutta bütün organları dolaşırken bu cam kırığı şeklindeki halde vücudun organların içini çize çize ilerlediği için organlarda yavaş yavaş tahrip olma ve görevlerini yerine getirememe olayı gerçekleşiyor ve uzunca bir süre içerisinde de ne oluyor? Organ yetmezliklerinden dolayı kişi ölüyor, kaybediliyor arkadaşlar. O yüzden bu hastalığa sahip olanlar ne yapıyor? İlaç ya da insülin denilen iğneler yapıyorlar ve hayatlarına bu şekilde devam ediyor. Peki sorumuza geri döndük. Kullanılamaz, kullanamaz diyor ifadeleri.
Gayet sağlıklı.
Gayet sağlıklısın diyor. Hayır, bu ifadeyi kullanamaz. Bir olacak, yani A olabilir, B olabilir, D olabilir. İdrarda glikoz varlığı şeker hastalığına düşündürebilir.
Doğru.
2 olacak arkadaşlar. İdrarda glikoz varlığı sindirim sisteminde bir sorun olduğunu gösterir. Bunu kullanamaz. Cevabımız da ne olacak?
B.
Bursa cevabı olacaktır arkadaşlar. Evet, şöyle baktığımızda konumuzu tamamladık. Ünitemizi de tamamladık. Hepinizi alkışlıyorum. Saygı ve sevgiyle, sabırla beni dinlediğiniz için ve bu kısa sürede bu üniteleri tamamladığımız için gelecek derslerimizde 3. üniteyle konumuza kaldığımız yerden devam edeceğiz. Herkese bizi dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Görüşmek üzere arkadaşlar.